Ne yapıyorsun Alparslan Usta? Sen ne yapıyorsun şimdi?
Alparslan Çırak ne yapıyorsun Alparslan Çırak?
He? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Salep yapmıyorsun.
Salep.
Salep yapıyorum.
Ya salep yapıyoruz ya.
Evet.
Dur.
Şimdi iyice yapmışsın.
Çık bakalım sen biraz sen karıştır. Kalk.
Neden? Neden neden?
Sırayla.
E çünkü sen abi.
Tut şunu.
Ya ben ama ışığı yalnız ben kapatacağım.
Dur. Tamam.
Hı.
Tamam.
Çırp. Çırp güzel ya.
Işığı ben açtım.
Tamam Alparslan.
Işığı ben kapatacağım.
Çırp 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 çırp. Çırp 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 çırp. Çırp.
Önüne baksın o işine baksın.
Çırp.
Ben çekiyorum seni.
Çırp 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 çırp. Çırp karıştır.
Hı.
Hadi sıra sana geçecek birazdan.
Işığı ben açtım. Için ben kapatırım o ışığı.
Tamam o işi sen kapatacaksın.
Tamam.
Ya abimin sırası bitti.
Az kaldı bekle.
Hı.
Ya benim ya.
Dur bakalım bir dakika. Ver bakalım lütfen.
Şimdi benim sırada.
Tamam. Şimdi sıra senin gel. Gel. İn aşağı.
Anne kılıfını mı
Gel.
Bekle ince.
değiştirdin?
Gel bak.
Evet canım.
Kılıfı mı değiştirdin?
Karıştır. Karıştır hadi.
Önüne bak, önüne bak.
Hadi karıştır. Al karıştır. Karıştır. Ne yapıyorsun Alparslan Usta? Sen ne yapıyorsun şimdi?
Alparslan Çırak ne yapıyorsun Alparslan Çırak?
He? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Salep yapmıyorsun.
Salep.
Salep yapıyorum.
Ya salep yapıyoruz ya.
Evet.
Alparslan Çırak.
Tabii ya.
İyi misin Alparslan Çırak?
Önüne bak, işine bak ha.
Salep içeceğiz şimdi. Kışın salep içilir. Değil mi?
Evet.
Tabii ya. Kışın salep içilir. Ne yapar salep? İnsanı güçlendirir.
Alp Alparslan Ka
Soğuklardan korur. Dur. Hadi karıştıralım bakalım.
Alparslan Çırak. Alparslan Çırak.
Tamam abi dur.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi.
Aşkım.